Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İstanbul Şişli'den seslenmekteyiz. Yine bir lezzet durağındayız. Neredeyiz? Asya mutfağındayız. Mama Jen'deyiz.
Mama Jen.
Mama Jen Restoran'da tüm Asya mutfağındaki çeşitlerimizi değerli ustamız, duayenimiz, kurucumuz Jennifer Hanım'dan yine elde edebilirsiniz, tedarik edebilirsiniz. Buraya gelip bu lezzetlerin tadına varabilirsiniz diyoruz. Şimdi detayları kendisinden alacağız. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Jennifer merhabalar.
Merhaba Zuhal Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Uzun yıllardır Türkiye'desiniz. Asya mutfağını Türkiye'ye taşıdınız ve burada gelen misafirlerimizin memnuniyeti adına çeşitlerimizle birlikte kaliteyi ön plana çıkararak lezzetlerimizi müşterilerimize, misafirlerimize sunuyoruz.
Aynen.
Fakat öncesinde kısaca sizi tanıyalım, buyurun.
Merhaba Zuhal Hanım. Ben Jenny Özdil. Ee, bin dokuz yüz doksan iki geldim Türkiye'de.
Hı hı.
O zaman yaklaşık otuz iki yıldır buradayım. E, tabii.
Buradasınız, evet.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz bir eşim Türk bir evlendim.
Evet.
Ee, iki tane kızlarım var. Çok şükür maşallah.
Allah bağışlasın, maşallah diyoruz.
Amin. Maşallah.
Ee, Türkçeniz de çok güzel. Türkiye'yi sevdiniz değil mi?
<laughs> Tabii ki çok seviyorum.
Eşinizi seviyorsunuz, Türkiye'yi seviyorsunuz.
Se- Yani çok seviyorum. Çünkü ben buradan yaşın yarısını burada yaşadım. Artık her şeyi öğrendim.
Evet.
Aa, yani
Yine e, Filipinlere gidip geliyorsunuz değil mi memleketinizde?
biz Filipin'e gidip gidiyoruz. Tabii geçen sene gittik. Aile, bütün aile. Kızlar da eşimle.
Nedir aradaki fark?
Ee, tabii.
Başta lezzetler diyebilir miyiz?
Ee, <laughs> biraz heyecanlanayım.
<laughs>
Kusura bakma.
Buyurun, estağfurullah.
Ya. Ya işte e,
İzleyicilerimizle birlikte sohbet ediyoruz. Ee, biraz oradan bahsedelim, Filipinler'den bahsedelim. Türkiye ile arasındaki fark dedik, en başta lezzetler.
yani Filipinler'den e, farklı bir yemekler gerçekten.
Hı hı.
Biz e, en çok kullanılan soya soslu biliyorsunuz.
Hı hı.
Soya baharatları da çok e, fazla kullanmıyoruz. Mesela sadece tuz, karabiber.
Acıyı seviyorsunuz.
Acı tabii. Acıyı çok seviyoruz.
Soya sosunu seviyorsunuz.
Soya sosu, işte sriracha soslardan.
Hı hı.
Sesame, sesame, susam yağı pardon. Susam yağı kullanıyoruz. Ee, bir de be, biz çok çabuk bir pişiriyoruz. Yani hızlı bir yandan pişiriyoruz bu yemekler.
Evet, yemekleriniz çok hızlı pişiyor.
Tabii tabii çok ateşlerden çok hızlı.
Ee, evet.
Yani işte dakikalarda, saatlerde değil yani.
Hijyene önem veriyoruz, temizliğe, tazeliğe, doğallığa önem veriyoruz.
O önemli.
Çünkü işimizi severek yapıyoruz. Ben bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü sizi tebrik etmek istiyorum.
Çok çok teşekkür ederim sana.
Bizi ağırladınız, biz de çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz bilgiler için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Çok çok sağ olun.
Ve tüm Türkiye'yi, özellikle İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızı Mama Jen'e bekliyoruz. Bu e, Asya mutfağından gelsinler, yararlansınlar, lezzetlerden mutlaka tatsınlar diyoruz.
Buyurun, tabii tabii buyurun. Her zaman benim kapının, restoranın kapısı her zaman açık. Hem de daha güzel ve lezzetli, mutlu yiyecek, mutlu gidecek.
Evet, bu da çok önemli diyoruz. Bir ev ortamı burası, aile ortamı. Gelince ailenizle birlikte mutlu olacaksınız, rahat edeceksiniz diyoruz. Biz de bunun garantisini veriyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Tabii buyurun, bekliyorum.
Hoşçakalın.
Hem de çok yakın, tam kanyonun arkasında ya da artık bizim şey var, Google var. Bakarsın ama adresini hemen kapına.
Evet, e, Google'dan e, yani çok kolay artık değil mi?
<laughs> Bir de bizim bak.
Telefondan Mama Jen yazdıklarında kolay bir şekilde adresi bulabilirler.
Bir de bak şimdi artık T V sekizden bak yayınlıyor.
Evet.
Bekliyorum inşallah.
Kesinlikle.